Yeniaçı TV'ye hoş geldiniz. Bugün Sendikal Örgütlenme ve Mücadele Programı ile yine sizlerle birlikteyiz. Yavuz Karagöz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Hoş bulduk Serap Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Dostlarla bir aradayken daha iyi oluyoruz işte.
Evet, unutmadan beğeni yapmayı, abone olmayı ve bizleri etrafınızda paylaşmayı lütfen unutmayın. Bugün neyle başlayalım diye düşünürken dedim ki konu çok uzağımızda değil.
Evet.
İzmir'de şu anda grevde olan belediye işçileri var. Bununla ilgili görüşünüz nedir? Biraz bunlarla ilgili bize bilgi verirseniz sevinirim.
Ya, tabii ki şu anda İzmir Türkiye'nin üçüncü büyük şehri olması itibariyle buradaki grev de çok önemli. Bu grevin yaşamsal olarak günlük yaşamımızda hepimizin hayatına dokunan, hayatındaki konforu düşüren ya da yükselten faaliyetlerin içerisinde yer alıyor. Uzun süredir sendikayla belediye arasındaki görüşmelerin sonucunda sadece ücretten kaynaklı olmayan, sendikal haklardan da kaynaklı olan, iş güvenliği, çalışma hayatının barışıyla da ilgili sorunlarla ilgili işveren tarafı diyeceğim. Belediye çünkü bir işveren şu anda.
Evet.
İşveren tarafı bunları konuşmaya gerek yok noktasında durarak bu haklar üzerinde bir şeyi konuşmayalım, onları yok da sayabiliriz noktasında olduğu için birinci uzlaşı olmayan maddelerden birisi bu bildiğim kadarıyla. Tabii ikincisi Türkiye'de enflasyonun bu kadar yüksek olması, fakirleşmenin bu kadar derin olması, yoksulluk seviyesine kadar inmiş olduğu yerde kiraların 20 bin ve üzeri rakamlarda konuşulduğu gecekondu bölgelerinde bu da, yani kentin Alsancak'ında, Narlıdere'sinde, Karşıyaka'sında, Bostanlı'sındaki rakamlardan bahsetmiyoruz. İşte Limontepe'sinde, Gültepe'de, Buca'nın Çamlık Kulesi'nde, Kuruçeşme'sinde ya da Güzeltepe'sinde Çiğli'nin buralardan bahsettiğimizde 15-20 bin lira bandından bahsediyoruz. Bugün belediye işçilerinin aldığı Ortalama ücret 37-38 bin lira.
Evet.
Şimdi bunun yarıdan fazlasını kiraya veriyorsa bu arkadaşın nasıl geçinecek? İşte her birisinin de Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağrısıyla 3 tane çocuk yapın, yeni çağrısı 4 tane çocuk yapına geldi.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanım, evet.
Aile yılı olması nedeniyle.
Sayın Cumhurbaşkanım, 4 tane çocuğun günlük yaşam ihtiyaçlarını, eğitim ihtiyaçlarını, sağlık ihtiyaçlarını karşılayacak bir ücretin bu ülkede verilmediği yerde bu 4 tane çocuğu nasıl büyüteceğimizi de söylemiyor.
Araya bir şey gireyim. Geçen hafta okumuştum.
Tabii buyurun.
İktidarda olan bir milletvekili şöyle bir söylemde bulunmuştu. Çok acı bir söylem. Biz maaşları 50 bin yapsak kiralar olur 30 bin. Bu mantık çok kötü değil mi yani?
Şimdi bu mantık aslında o milletvekilinin ne kadar halktan kopuk olduğunu, ne kadar bencil olduğunu kendisine sormak isterim. Bir milletvekili maaşı ne kadar alıyorsun? 2 yıl ya da 4 yıl, 5 yıl milletvekili olduktan sonra ömür boyu milletvekili maaşıyla emekli olmayı vicdanına sığdırıyor musun?
Şu anki emeklilerin durumu ortada.
Burada 14.469 lira alan emeklinin karşılığında 2 yılı doldurduktan sonra bunu hak ediyorsun.
Evet.
Bunun için biz diyoruz ki Birleşik Emekliler Sendikası olarak milletvekillerinin milletvekilliği dönemleri bittiğinde aldıkları maaşları da bitsin, emeklilikleri çalıştıkları dönemde elde ettikleri kurumlar üzerinden emeklilikleri devam etsin.
Hı hı. Çok haklısınız. Şöyle düşünsenize, 30-40 yıl çalışarak, bilfiil çalışarak emekli oluyorsun. Ama milletvekiliğinden 2 yılda emekli oluyorsunuz.
2 yılda bir oluyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi onun için bazı şeyleri doğru yerden söylemek gerekiyor. Şimdi belediye işçileri de sendikayla birlikte, sendika ilk defa ne kadar arkasında duracak bu grevin bilmiyoruz, göreceğiz.
Hı hı.
Tabandaki işçilerin, çalışanların sesini dinleyerek haklarını almak için grev kararı aldı. Anayasal bir haklarıdır. Bu anayasal haklarına bizler de hem emekli sendikalar olarak hem vatandaş olarak bu arkadaşların grevlerinde onlara destek olmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü önümüzdeki gün bir gün sonra ya da 2 gün sonra şöyle bir kara propaganda başlayacak.
Hı hı.
Ya bu işçiler o kadar çok para alıyorlar ki buna rağmen grev yapıyorlar. Bu haksızlık değil mi?
Evet.
Belediye ne yapsın? Elinde para mı var versin? Evet, belediyenin elinde imkanları çoktur.
Çünkü çok büyük bir bütçesi olan bir belediyeden bahsediyoruz, yatırımları olan bir belediyeden bahsediyoruz, girdileri olan ama bir taraftan da geçmişten günümüze kadar gelen borçları mevcut siyasi iktidar ödeme planı dahilinde almak yerine canı istediği şekilde tahsil ediyor. Bu da belediyeyi zorluyor. Bu tarafını da görmek lazım.
Hı hı. Evet.
Onun için bu grevin kısa sürede sonlanmasını temenni ediyoruz. Ancak sonlanırken de işçi arkadaşlarımızın, emekçi arkadaşlarımızın bütün haklarını, sosyal, ekonomik, demokratik, sendikal haklarının tamamını insan onuruna yaşayacak şekilde, olacak şekilde almaları bizi mutlu eder. Çünkü onlar mutlu olurlarsa bu ülkenin insanları da mutlu olur, aileleri de mutlu olur. Çok zor işler yapıyorlar. Örneğin bir temizlik işlerindeki arkadaşın yaşadığı zorlukları bilmek gerekiyor. Bir şoför arkadaşın 8 saat yüzlerce binlerce insanı taşırken her türlüsüyle, yaşlısıyla, genciyle, engellisiyle, psikolojik durumu iyi olmayan insanlarla karşılaşarak yaşadıkları zorluklara da baktığımızda onları da onure edecek, onları da bu yaşamın içerisinde mutlu edecek bir ücretle sonuçlanmasını temenni ediyoruz.
Her ruh haliyle. Evet. Evet. Şimdi önümüzde hemen bunun bağlamında şunu sorayım size. Önümüzde 3 Haziran gibi şey var, TÜİK açıklaması var.
TÜİK, TÜİK, TÜİK.
<laughs> Emeklilerimizin ve tüm çalışanların aslında maaşları buna göre şey yapılıyor, düzenleniyor. Her ne kadar hak kaybına uğradığımızı söylesek de TÜİK bu yanlış verilerden bir türlü vazgeçmedi.
Vazgeçmiyor, geçmeyecek de zaten.
Evet. Ha.
Şimdi biliyorsunuz daha önce bir TÜİK'e karşı açılan dava vardı.
Evet.
Seyfettin Bey'in açtığı dava. Aslında o davanın içeriğini okuduğunuzda
İtiraf gibiydi aslında.
itiraf içerikli bir metindi.
Hı hı.
Mahkemenin yazdığı metin. Birincisi TÜİK aslında gerçek verileri, doğru verileri son bir yıldır, 2 yıldır değil, çok uzunca bir süredir.
Hı hı.
Yani 90'ların ortasından bu tarafa aslında bu verileri ne yapıyor? Manipüle ederek farklı şekilde açıklıyor. Bu açıklamalar belki 90'lı yıllarda bizi çok rahatsız etmiyordu. Niye rahatsız etmiyordu? Çünkü fakirleşmemiz bu kadar derin değildi.
Evet. Evet.
Onun için hiçbirimiz TÜİK'in o açıkladığı verilerin ya yüzde kaçı doğru, yüzde kaçı yanlış diye bakmıyorduk. Ancak Fakirleşmenin birinci nedeninin TÜİK'ten kaynaklı olduğunu bugün daha iyi anlıyoruz.
Evet, hissediyoruz artık.
Çünkü cebimizdeki parayı, evet, cebimizdeki paranın çalınmasına bütün olanakları açmış bir sermaye el değişimi yapıyor.
İliklerimize kadar. Hı hı.
Şimdi TÜİK bu verileri açıkladığı zaman çalışanlar, emekliler bunların cebindeki paranın bir kısmını otomatikmen çalıyor.
Evet.
Ve ne yapıyor? Bizi fakirleştiriyor. Şimdi SGK'ya sorduğumuz zaman diyoruz ki ya neden siz günlük koşullarda, reel koşullarda ama diyor anayasal olarak biz diyor TÜİK'in verilerini kabul etmek zorundayız diyor.
Hı hı.
TÜİK'e sorduğumuzda TÜİK diyor ki ben diyor bunu açıklarım. Sosyal Güvenlik Kurumu, Çalışma Bakanlığı bu verileri kabul etmek zorunda değil.
Hı hı.
İstediği oranda zam yapabilir. Yani biz emekliler, emekçiler iki kurum arasında pimpon topu gibi bir o tarafa bir o tarafa giderek sürekli fakirleştiriliyoruz.
Önümüzde kurban.
Çok özür dilerim.
Evet.
Oraya gelmeden önce TÜİK'in şimdi üçünde açıklayacağı enflasyon farkını ilk defa istiyoruz ki, umut ediyoruz ki önümüz bayram dediniz, oraya da geleceğiz, orayı da konuşacağız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu verileri insanları mutlu edecek şekilde, fakirleşmeye daha çok neden olmayacak şekilde doğru veriler olarak açıklar.
Ben.
Çünkü bu doğru veriler bizim enflasyon farklarıyla birlikte gelecekte Temmuz enflasyon farkının nerelerde karşımıza çıkacağını, hangi oranda bize iyileştirme yapılacağını enflasyon farkı olarak, zam olarak değil, özellikle altını çizmek gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Enflasyon farkı zam değildir. Bizim cebimizden eriyen paraların yerine konulmasıdır. Bunun için tabii işte onu %50 koyuyoruz.
Ki o bile az konuluyor
Onu %100 koyabilmek için TÜİK'e çağrımız verileri bu sefer doğru açıklayın.
deyip dua <laughs> ediyoruz. Peki önümüzde kurban var. Birleşik Emekliler Sendikası'ndaki emeklilerimiz size bu bayramla ilgili bayram öncesinde şikayetleri veya ne bileyim size bahsettikleri bu geçim derdiyle ilgili konulardan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki
Size muhakkak iletiyorlardır.
iletiyorlar. Üyelerimiz de iletiyor, vatandaşlarımız da iletiyor. Sokaktayız. Dün Bornova pazar yerinin önünde standımız vardı. Yüzlerce vatandaşla orada sohbet ettik.
Çok büyük bir ilgi vardı. Bornova'ya yakışır sayıda da emekli arkadaşımız sendikamıza üye oldular. Şimdi birincisi tabii ki her bayram dile getirdiğimiz bayram harçlıklarının eskiden işte 1000 lira olarak verildiği dönemde bir küçük baş hayvan alabiliyor idik.
Evet.
Şimdi <clears throat> geldiğimiz noktada 4000 lira oldu. Demek ki 1000 liranın karşılığı bugün 4000 lira değil, daha fazla olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu kadar bir kaybımız var. Şu anda 4000 liralık bir bayram harçlığıyla 4 tane emekli bir araya gelse bir küçük baş kurban alamıyor.
Evet, evet.
Yani şimdi önce bu bayram harçlığının adının değiştirilerek ikramiye dönüştürülmesi ve oranının da asgari eşitlik ilkesini gözeten şekilde bakmamız gerekiyor. Asgari ücretle endekslenmesi gerekiyor. Bu da yetmez ama işte buraya endekslenmesi gerekiyor. Şimdi halkımızın talebi şu, yani bizi yöneten siyasi iktidar ve bizler inançlı insanlarız. Bu inançlı insanlar olarak bayramlarda sorunsuz, sıkıntısız kurbanımızı keseceğimiz koşulların siyasi iktidar tarafından oluşturulmasını talep ediyoruz. Şimdi bu da haklı bir talep.
Evet.
Şimdi siyasi iktidar kulaklarını tıkamaması gerekiyor. Halkın, emeklilerin, emekçilerin bu önemli bayramda kurban kesebilecek bir noktaya gelecek hem maaşlarındaki kök maaşın ya da taban maaşın yükseltilmesi için bir çalışma yapması hem de bayram harçlığını 4000 lira olarak değil daha yüksek bir rakamda acil olarak düzenleyip bayrama yetiştirip bu rakamı vermesini bekliyoruz. Bu halkımızın talebi. Birleşik Emekliler Sendikası zaten bu talebini her dönem açıklıyor. Biz 3 tane bayram ikramiyesi olmalı diyoruz. 2 tanesi dini bayramlarda, bir tanesi ulusal bayramlarda ve asgari ücret düzeyinde olmalı diyoruz.
Evet.
Bu bizim talebimizle birlikte.
En azından yaramıza bir merhem olur.
Evet, halkımızın talebi ise bu Kurban Bayramı'nda siyasi iktidardan beklentisi acil olarak Bakanlar Kurulu kararıyla ya da Sayın Cumhurbaşkanı'nın kanun hükmündeki kararnamesiyle bu mağduriyeti görüp bir an önce bir iyileştirme yaparak 4000 lira değil asgari ücret düzeyinde ya da üzerinde bir rakamda emeklilerin kurban kesmesini sağlamalı diye düşünüyoruz.
Hı.
Bu talebi de dikkate alacaklarını düşünüyoruz.
Dilerim öyle olur. Programımızın da sonuna gelirken başka eklemek istediğiniz var mı?
Ya aslında eklenecek çok şey var. Günlük yaşamın içerisinde bu ülkede fakirleşmenin yoğun olduğu bu dönemde şimdi yazın okullar kapanacak. Emeklilerin torunları emeklileri ziyarete gelecek.
Karne harçlığı isteyecekler.
Ancak karne harçlığı isteyecekler.
Hı.
İşte tatil harçlığı isteyecekler. Bayramda gelecekler, bayram harçlığı isteyecekler. Ancak
Veya yazlığı olanlar onları misafir etmek isteyecek. O kadar zor ki şu anda.
artık emeklilerin geçmişte belki yazlıkları vardı, gidebiliyorlardı. Şu anda o yazlıklarına gitme şansları da yok. Çünkü mazotun litresi 47-48 lira oldu. En yakın yer 50 kilometre olan bir yere gidebilmek için, gidip gelmesi için 500 lira mazot koyması lazım aracına. Ya da otobüsle giderse de işte yine 150-200 lira kişi başı bir para vererek gidip gelmesi gerekiyor. Şimdi bütün bunlar günlük yaşamın içerisinde bizim insanca yaşayacağımız koşulların yaratılması için gerekli şeyler. Tabii burada bir de emeklilere düşen sorumluluklar ve görevler var. Son onu da söyleyelim. Şimdi emekliler uzunca süredir bu ülkede örgütsüzlük dayatıldığı için örgütlü olmaktan uzak. Örgütlü olmaktan uzak olduğu için de hak almada muhatap görecekleri kimse yok. Siyasi iktidar emeklilere ne verirsek alırlar diye baktıkları için, nedeni de örgütsüz oldukları için bizler emekli sendikaları geçmişten günümüze kadar bu ülkedeki yasal Avrupa Birliği uyum yasalarının da çıkartılmamasından kaynaklanan emekli örgütlenmesinin önündeki engeller de devam ettiği sürece emekli örgütlenmesi zor bir örgütlenme.
Hı hı.
Çünkü toplu olarak örgütlenemiyorsunuz. Tek tek gidip ziyaret edip örgütlüyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Tabii bütün bu zorluklarla, ekonomik zorluklarla hep birlikte mücadele ediyoruz. Biz inanıyoruz ki ve emeklilere de çağrımız Birleşik Emekliler Sendikası olarak birlikte olursak, örgütlü olursak, güçlü olursak, hangi siyasi iktidar olursa olsun, bugün adı mevcut iktidarda olduğu için Adalet ve Kalkınma Partisi, yarın iktidar değişir, adı CHP olur, MHP olur ya da bir başka iktidar olur.
ya da daha sosyal demokrat bir iktidar olur. Onlarla da aynı şeyleri konuşacağımıza, aynı talepleri dile getireceğimize inanıyoruz. Çünkü bu sorun köklü bir sorun, çok uzun vadeli bir sorun.
Evet.
Bunun için mücadeleye de bütün emeklilerimizi, dul yetimlerimizi Birleşik Emekliler Sendikası'nın gökkuşağının altında örgütlü olmaya davet ediyoruz. Birincisi bu. İkincisi, TÜİK'e yönelik basın açıklaması yapacağız. Kurumlarımız şu anda görüşüyorlar. Tarihini, gününü, saatini sosyal medyada paylaşacağız. Güzel bir bayram geçirmemizi emeklilerin diliyorum ve arkasından da Birleşik Emekliler Sendikası'nın Emekliler Korosu Yaza Merhaba konserinde herkesi Necati Kültür Merkezi'nde ayın 11'inde akşam 19.30'da buluşmaya davet ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz bu davetiniz için. Her programımızda bir davetinizi alıyoruz aslında.
Biz teşekkür ederiz.
Geçen piknik vardı, şimdi koro var.
Evet.
11 Haziran saat 19'da dediniz.
Evet, 19.30'da.
19.30'da.
Aslında gündüz de atladım ben, çok özür dilerim.
Hı hı.
Resim, fotoğraf ve el sanatları sergimiz var.
Evet, aynı yerde.
Aynı yerde.
Yeri bir daha söyler misiniz?
Yeşilyurt'ta Necati Kültür Merkezi'nde.
Evet, 11 Haziran saat 19'da koromuzu dinlemeye gidelim hep beraber. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyelim ki örgütlenmenin öneminin ne kadar büyük olduğunu hep beraber artık görüyor olmamız gerekiyor ki hep birlikte bir gökkuşağının altında birleşelim diyerek programı kapatıyorum. Beğeni bırakmayı, abone olmayı, bizleri etrafınızda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağlıcakla kalın.